Tam bir haftadır iş arıyorum birader. Gezmediğim kapı kalmadı. İş yok.
Ne bekliyordun oğlum? Kapılarda mı karşılayacaklardı seni? Biz boşuna mı Arif Efendi'nin ağız kokusunu çekiyoruz birader?
Vay.
Zor kanka. Bu devirde iş bulmak zor.
Oğlum babam gibi konuşup durma lan, insanın içini karartma. Kanka olacağım bir de. İki sırtımızı sıvazlasana.
Ne yapayım? Aslansın kaplansın mı diyeyim sana? Ha? Kanka olacaksın diyorsun işte. Bak birader, belki haddim değil ama yani bu senin babanın da böyle cazcuz yapması çok saçma geliyor yani bana. Yani sonuçta onun da eli ekmek tutmuyor bu adamın.
Kız haklı.
Ha?
Gülru diyorum. Haklı birader. Yüzünü göremiyorum kızın zaten. Ama görsem de hangi yüzle yüzüne bakacağım onu da bilmiyorum.
Baba da bozuk sana şimdi değil mi?
Ha.
Harbiden nasıl olacak bu iş?
Nasıl olacak bu iş biliyor musun? Yoluyla yordamıyla olacak.
Nasıl yani?
Evleneceğim Gülru'yla.
Çiçek, babam namazda mı hala? Ne bileyim girdi çıkmadı işte. Sen çayı koy ben bir bakayım.
Dört kızla bir başıma bırakıp gitti anan. Olsaydı böyle mi olurdu şimdi halimiz?
Babacığım, ne varmış ki halimizde? Biliyorum, üzülüyorsun. Bir haftadır doğru düzgün tek kelime etmedim ben de. Ama bir yüzüme bak baba. Bir dinle beni. Ben seni üzecek hiçbir şey yapmadım.
Ben sen üzülmezsen üzülmem yavrum. Tek korkum sonunda senin üzülmen.
Babacığım.